Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında 11 Ocak Pazartesi saat 5'te sona erecek hafta sonu uygulanan sokağa çıkma kısıtlamasının ikinci gününde de cadde ve sokaklar boş kaldı. Aralık ayının ilk hafta sonu başlayan 56 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması devam ediyor. Kısıtlamanın başlamasıyla hareketlilik yerini sakinliğe bıraktı. Bolu'da cadde ve meydanlar sessizliğe büründü. Kısıtlamadan muaf olan işletmeler mesailerine devam ederken kent sakinleri sokağa çıkma kısıtlamasına uydu. Polis ekipleri belirli noktalarda denetim gerçekleştirirken durdurulan araçlarda bulunanların izin belgeleri de kontrol ediliyor.